Herkese yeni bir günden ve yeni bir vlogtan selamlar.
Ne oldu ya buraya?
Bizler hazırlandık. Serkancığım sabahın erken saatlerinde saat sekiz falan hadi kalkın dedi, bir yere gidelim. Bir valiz hazırlayalım ve böyle çok ani bir kararla apar topar iki ayağımız bir papuca girerek biz hazırlandık ve çıktık. Tam olarak nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Yani Çanakkale tarafları diye tahmin ediyoruz. Böyle Gelibolu olur, Güneyli olur. Oralarda işte belki bir denize gireriz falan dedik. Ama dediğimiz gibi yani belki Erikli de olabilir aslında. Ya da şey, Yiğit de çok huzursuz, hiç şey yapmıyor. Şimdi bir şarkı açacağız ve Yiğit'le beraber böyle işte şarkı dinleye dinleye, oynaya oynaya gitmeyi düşünüyoruz. Dedim hazır yola çıkmışken de bir vlog başlatayım istedim. İyi seyirler. Vallahi şu an nerede olduğumuzu da bilmiyoruz ha. Öyle gidiyoruz.
Bir yerdese organik organik kahvaltı bir şey.
Ha? Vallahi bir kahvaltıcı bulsak.
Edirne'deki şey kahvaltı da güzeldi biliyor musun?
Neresi?
Ece.
Seni yerim ya. Kahvaltıya geldik. Teramera diye bir yer. Yani yorumları iyiydi, bakalım bakacağız şimdi. E işte. Kahvaltımızı ettik. Güzeldi, iyiydi. <laughs> Yani pahalıydı ya, aynen.
Ama pahalıydı. Ya pahalı derken.
Ya burası o kadar etmezdi sadece. Yani evet manzarası güzel, sadece manzaraya veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Ee, ya şöyle düşünün. Serpme kahvaltıdan hiçbir şey kalmadı. Ne ekmek ne hiçbir şey kalmadı yani. Porsiyonları çok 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 azdı ve tam doydum mu? Değil. Yani doymadım açıkçası ben. Şimdi şu ileride bir kahveci vardı. Kahveciden kahve alacağız ve yolumuza öyle devam edeceğiz. Bu arada biz buranın merkezine, burası sanırım şeydi. E, Tekirdağ merkez değil ama burası bence ya. Güzel, beğendik burayı. Bir de biz daha öncesinde Tekirdağ'da bir köfte yemiştik. Dönüşte bir köfte yeriz. Yarın ya da ondan sonraki gün, artık ne zaman döneceğiz belli değil. Çünkü belki beğenmezsek yarın da dönebiliriz. Beğenirsek bir sonraki gün döneriz. Şimdi bakalım bir kahvemizi alıp yola devam ediyoruz. Dediğimiz gibi yani neydi? Maremore miydi? Neydi öyle bir şeydi ismi de. Yani e işte. Çok güzel değildi. Pahalıydı. Ay boklu dere. Gidiyoruz yani. Yiğit de maşallah diyelim şimdilik otokoltuğunda oturuyor. Maşallah dediğimde iki gün anca yaşıyor. Koluma asılıyor şu an.
Kahveler alındı, hatta içildi bile. Yollardayız biz. Ay bir yara, bir saatlik bir yolumuz kalmış. Ay ters tutmuşum size. Bir saatlik bir yolumuz kaldı. Bakalım inşallah su sıcaktır. Bir denize gireriz. Yiğit'i çok sokmayacağım. Dur anneciğim, durmuyorsun. Ne oldu? İnşallah hava sıcaktır. Su sıcaktır pardon. Eğer su sıcaksa bir denize gireceğim ben. Ee, eğer işte ya sıcaksa Yiğit'i de komple değil ama Yiğit'i komple sokamam. Yani bu şeylerde sokamam yani buralarda. Gerçi Çanakkale Ege'de ya. Bilmiyorum, şey yapmam herhalde ya. Bir ayaklarını falan sokarız ama bir şey yapsın. Çünkü Yiğit hastalanmaya çok müsait bir bebek. Hemen hastalanıyor. Çok şey yapıyor. Bir de oralarda hastane şeyiyle de uğraşmak istemiyoruz. Anneciğim ne yapıyorsun? Hayır. Böyle işte ya, yollardayız yani, kahvemizi içtik. Düştük yollara. Diyoruz bakalım. İnşallah güzel bir uf, kalabilecek bir yer falan da bulabiliriz. Rahat rahat geçiririz şu iki günümüzü.
Dur yine aşağıda.
Geldik. Ay manzara gitti. Göldük. Ay çok güzel duruyor be. Konuma geldik. Bir beş dakikalık falan bir yerimiz kaldı. Önce bir denize bakacağız. Ona göre bir gün ya da iki gün kalacağız. Eğer deniz güzelse, of sıcaksa iki gün. Eğer deniz güzelse ama soğuksa bir gün <laughs> kalacağız. Yani gerçi şeyse de bir gün kalacağız yani deniz güzel değilse de. Her türlü bir gün kalıyoruz. Şimdi kalacak bir yer bulacağız. Yani çok şey yapmıyoruz böyle. Sadece yatacağımız için ya Hilton var birazcık bir uzak bir mesafede ya Hilton'a geçeceğiz. Ne oldu anneciğim? Saçlarımı yoluyor. Ya da işte normal bir bungalov varsa bungalov, şey varsa normal pansiyon varsa pansiyon, pansiyon olmaz gerçi, Yiğit'le pansiyonda kalamayız. Bir bakacağız işte. Uf, yoldun saçlarım ama oğlum ya. Neyse güzel duruyor şimdilik ya. Ay çok güzel. Biz otele geldik.
Her babasının bir tanesi.
Hilton'a geldik biz. Ee, Gelibolu'daydı burası. Şimdi hızlıca size bir oda turu yapacağım.
Dur klimayı açacağım.
Tamam aç. Ondan sonra bir hemen hazırlanıp aşağı ineceğiz.
Bağırma.
Bekle bebeğim, buradayım. Buradayım. Hemen şurada bir giriş kapısı var. Giriş kapısından girdiğiniz zaman hemen yanında bir tuvalet, banyo. Gayet güzel, temiz ve yeterli. Burada işte duşu bilmem neyi falan işte her şeyi. Burada bir lavabosu. Burada ben. <laughs> Burada da tuvaleti var. Klasik, normal, dümdüz. Temiz bir e, şey bu arada.
Burada bir boy <laughs> aynası. Gayet iyi. Ee, hiç oda yoktu biliyor musunuz? İki tane tek kişilik ayrı odalar vardı. İki kişilik tek yatak, iki tane tek yataklı, işte tek kişilik yataklı oda işte, başka da bir şey yoktu. Şurada da oğlumun küçük <laughs> beşiği var. Bir televizyon, işte içecek ikramlarının olduğu bir e, bölüm. Burada bir makyaj masası, aynası falan. Şurada şeyler, işte dinlenme alanı. Manzaramız da böyle. Buraya kalkacağız yani. Kalkıp sabah ilk kahvemizi burada içeceğiz. İçeceğiz. Güzel bence. Şimdi hazırlanıyoruz. Havuza iniyoruz. Havuza ya da denize gideriz, bilmiyoruz. Ama yok, havuza gideriz bugün ya. Saat çünkü biraz geç oldu. Deniz için belki şey yapamayabiliriz. Burada da mini bar. Şimdi hemen hazırlanıp biz çıkıyoruz. Ay havuza girdik çıktık. O kadar yoruldum. O kadar yoruldum ki Yiğit de yoruldu ve şuraya bayıldı çocuğum resmen. Çok yorulduk ya, ben bu kadar yorulacağımı tahmin etmiyordum. Bir de sanırım Yiğit'i sokmadık bu arada havuza. Sadece ayaklarını soktum. Ee, böyle çırpınırken gözüne mi su kaçtı, ne oldu anlamadık ve şey, e, gözü birazcık kızardı. Onu da hemen zaten geri elini yüzünü falan yıkadık. Şeyi de kapattım, televizyonu da aslında açık değildi ama işte öyle sadece şey bir ses olsun falan diye şey yapmıştık. Ee, şimdi Serkan'cığım denize gitti. Bir denize bir bakayım dedi. Yarın çünkü denize gireceğiz. Bir kahve yapayım diyorum kendime aslında Serkan gelene kadar ama şuradan Yiğit'in sularını da dolaba koymuştum mini barda. Kendi sularımızı da koymuştum. Ben bir su alayım. Ben su içeyim birazcık. Kahveyi de artık ya da yeşil çayı akşam içeriz Serkan geldikten sonra. Şimdi birazcık şöyle manzaraya karşı oturup su falan içeceğim. Birazcık dinleneceğim. Bu arada çok kötü bir şey gördüm. Tesadüf eseri. Hiç böyle düşünmemiştim ama çok kötü ya. Bir şimdi arayacağım şeyi, resepsiyonu ve aldıracağım bunları buradan. Odanın camından dışarıya bakarken şurada iki tane ölü kuş gördüm ya. O kadar kötü ki. Nasıl öldüler? Buraya mı düştüler? Cama mı çarptılar da şey oldu anlamadım. İki tanesi de yan yana duruyor. Başka var mı diye şöyle baktım ama yok. Ama burada iki tane. Perdeyle camı açamıyorum o yüzden korkudan yani. Of. Büyük bir ihtimalle cama çarptılar ve uçarken ne kuş olduklarını da bilmiyorum. Yani böyle güzel de duruyorlar ama korkuyorum da yani. Şimdi bir bakalım. E, resepsiyonu arayacağım. Bir onları aldıracağım yani. Nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum. Şunları da asayım. Şuralara dedim ben hani şey dedim, şu teli silerim ve havluyu oraya asarım diye düşünmüştüm ama <laughs> onları görünce yok yani, şey yapamadım. Öyle işte bir su için birazcık dinleneyim ben en iyisi. Serkan gelene kadar birazcık telefonla takılırım, bir şeyler yaparım falan.
Biraz dinlendik. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Gel gel.
Önde ben, arkamda kocam, onun arkasında da oğlum. Gel anneciğim. Aşkım bak millet kapıyı açıyor annem. Kaparlar çocuğumu, gel.
Tut elimi.
Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Hı.
Nereye gideceğimize henüz karar veremedik. Bir bakacağız ama.
Tamam açılıyor. Geliyor aşkım. Tut elimi. Elimi tut. Elimi tut. Şey nereye tatile gitmiş?
Şimdi yemeklerimiz de gelecek. Hı?
Lavinia.
İçli köftemiz de geldi. Şimdi bakalım. Şimdiye kadar yediğimiz her şey güzeldi. Bakalım benim balığım, Serkan'ın e, karışık kebabı nasıl olacak? Ay balıklarımızı yedik. Serkan kebabını da yedi. Sofra şu halde. Dur anneciğim lütfen Yiğit. Arkadaşlar ben nasıl vlog çekeyim ya? Böyle duruyoruz biliyor musunuz? Böyle yemek yedim ben. O kadar zor oluyor ki şimdi bir çay içip ya da bilmiyorum kalkarız ileride bir yerde içeriz çayımızı falan da artık.
Allah Allah mübarek Allah Allah şifa versin.
Çok yaramaz, çok huysuz, durmuyor.
Tamam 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 iyi yapmışsın. Sen ne zaman İstanbul'a geleceksin edeceksin haber ver bana, tamam.
Şimdi bakalım.
Tamam hadi çok geçmiş olsun.
Kalkacağız şimdi.
Bir şeyde ihtiyacın oldu mu mutlaka ara beni, tamam.
Hı. Serkancığım iki dakika odaya gidiyor. Değil mi? Biz de oğlumla birazcık yürüyüş yapacağız. Serkancığım odadan bir şey alacak ve gelecek. İleride dondurmacı var mı ona bakmaya gidiyoruz. Bir bakalım. Dondurmacı varsa arayacağız. O diğer tarafa doğru gelecek. Yoksa biz otelin önüne geleceğiz. Tekrardan diğer tarafa doğru yürüyeceğiz. Bir bakalım ama vardır diye tahmin ediyorum ya. Bir bakacağız. <laughs> Küçük bir emzirme operasyonu yaptık. Şimdi Serkan'ın yanına tekrardan gidiyoruz. Değil mi? Kafede oturuyordu. Şimdi yanına geçeceğiz tekrardan. Gidiyoruz. Gel bakalım. Ha, saçlarını dağılmış anneciğim.
Kahvaltı ekibi hazır. Şimdi bakalım aşağı iniyoruz. Oğlum. Ben kahvaltımı aldım, başladım. Şimdi Serkan'cığımı bekliyorum. O da alıp gelecek. Çay almayı unutmuşum kendime. Kahvaltılar yapıldı. Odaya çıktık. Birazcık dinleneceğiz. Daha sonra bir belki havuz başına ineriz. Kahve falan içmeye. Bugün deniz dalgalı. Ben giremem büyük bir ihtimalle. Zaten Yiğit'i sokmuyoruz. Serkancığım girmek isterse girer. Öğleden sonra da su biraz daha ısınınca havuza gideriz. Yani ben girerim. Yiğit'i gene sokmuyoruz <laughs> tabii ki de havuza. Yani Yiğit tatilde sadece e, ev dışında farklı bir yerde kalmış oluyor. Hayır, hayır, hayır. Şşt. Etrafı karıştırma. Neyse öyle yani, biz de dediğim gibi bekleyeceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Yiğit uyursa ilk uykusunu yaptıracağım. Ondan sonra artık uyuyup uyandıktan sonra gideceğiz. Bir işte kahve falan içeceğiz. Nerelere nerelere tutmuşum ben de size. Bir de inince de lobiden şey isteyeceğiz. Temiz havlu söyleyeceğiz. Odaya getirsinler diye. Öyle. Birazcık dinlenmeyle geçiyor bizim tatil. Gel. Bunu hak ettik. Birazcık dinleneceğiz şimdi. Çok dalgalı ya. Bugün giremeyiz büyük bir ihtimalle biz. Birazcık atıştırmalık söyledik. Ben soda, Serkancığım da Red Bull içiyor. Bakalım yiyeceğiz, içeceğiz. Sonra bir havuza gireceğiz. Anneciğim. Hadi hadi ilerle, gidiyoruz. Tatil ekibi dinlendi, dinlendi, dinlendi. Bolca yattık. Gerçi ben yatamadım. Serkancığımla Yiğit'cim güzel güzel uyudu. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğimizi henüz bilmiyoruz. Bir yer bulacağız. Daha sonra dün tatlıyı yememiştik. Bugün bir de tatlı yiyeceğiz. Bakalım nerelere gideceğimizi bilmiyoruz. Belki böyle iç taraflara doğru, doğru bir yerlere gidebiliriz. Aşkım buraya kadar gelmişiz. Meşhur şu Komagene çiğ köftesinden yemez miyiz?
Ne?
<laughs> Meşhur Komagene çiğ köftesi. Ha, bir tane ev yemekçisine geldik, meşhurmuş. Yani eh işte. Çıkınca konuşuruz. Günaydın. Bizler kalktık, hazırlandık. Şimdi babamızın hazırlanmasını bekliyoruz. Serkan da hazırlansın, kahvaltı ineceğiz. Oradan da artık odaya çıkacağız, toparlanacağız ve gideceğiz. Çok bir şeyimiz yok aslında. Valizi falan şey yaptım ama işte Yiğit'in ilaçları, e, normal işte alt değiştirme örtüsü, bezi falan böyle biraz ulu orta duruyor. Evet anneciğim. E, dönüşte de ne yaparız bilmiyoruz. Eğer çok trafik yoksa trafik durumuna göre belki biraz dolana dolana gideriz. Ama eğer varsa anneciğim, eğer çok trafik varsa direkt yani şey yaparız. Hani bir an önce varalım falan diye e, gidebiliriz. Bilmiyoruz yani henüz. Bir tane çok güzel bir köfteci vardı. Aslında oraya gitmek istiyorum. Hatta tripodu çantaya koymuştum. Onu çıkartayım valizin içinden. Açığa koyayım. Yani normal kol çantasını alayım. Bu arada şu Bonhair'ın çantasını almıştı ya Serkan'cığım bana. Nerede? Şurada. Şu, şu çantayı bu tatilde o kadar zor kullandım ki fermuarı falan olmadığı için. Evet, Serkan'ın telefonu, arabanın anahtarı falan derken böyle çanta çok tıka basa doluyordu ve bölmeli değil. Yani bir daha böyle tatile falan çıktığım zamanlarda bunu almayacağım. Bu ancak böyle işte uf, şeyler de iyi oluyor yani böyle işte şehir hayatında yani içer İstanbul'da falan hani böyle hafta sonu bir yere giderken hemen Yiğit'in şu küçük çantasını koyuyorum. Yani o şeyler de iyi ama e, tatilde iyi olmadı. Bu arada inanılmaz bir dalga var biliyor musunuz? Size hemen göstereyim. Yani dün de çok fazla dalgalıydı ve çok rüzgarlıydı. Zaten hava durumunda da Poyraz gözüküyor. Poyraz mı denir, rüzgar mı denir, ne denir işte öyle bir şeyler var. Görüyor musunuz? İnanılmaz dalgalı. Çok fazla ve şu an zaten hiç giren yok. Normalde e, bu saatlerde sabah yani saat altıda yedide millet e, denize giriyordu. E, ama şu an hiç giren yok. Bomboş. Size bir de diğer taraftan göstereceğim şimdi. O taraftan daha güzel gözüküyor. Çıkış yapılıyor. Gidiyoruz.
E, Adalet Bakanı'nın açıklamasında A B D'de yakalanarak gözaltına alınan Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur hakkında adaletin tecellisi için şüphelilerin ülkemize iadeleri hakkında gerekli girişimleri sürdürmeye devam edeceğiz gibi bir açıklama vardı.
Bizler dönüyoruz arkadaşlar direkt. Çünkü bir saatten <laughs> uzunmuş yol. Yani bir saatlik bir yol varmış. Yiğit'in uyku saati geliyor. İstanbul'da girişlerde büyük bir ihtimalle trafik olacak falan diye artık başka bir sefere büyük bir ihtimalle daha gelmeyiz zaten Çanakkale'ye ama artık şey yapıyoruz, dönüyoruz yani.
Kamuoyunda büyük infiale yol açtı bu olay.
Başka bir yerlere gezeriz diye düşünüyoruz daha sonrasında.
Ne söylemek istersiniz?
Hayır Yiğit. Son zamanlarda da buna başladı.
Tabii e, yaşanan bir kaza var Eyüp Sultan'da bir Mart'ta yaşanmıştı
Islak mendilin içini çıkartıyor.
Evet.
Dönüyoruz yani yollarda artık bir şeyler yaparız daha gösteririm.
E, A T V aracından biri arızalanınca yol kenara çekilmişti o araç.
Yoksa eve gidince görüşürüz sizinle.
Aa, hızlıca Migros'tan sipariş verdik. Ee, hemen yolda giderken annemler aldılar. Ee, biz de şey yapacağız. Şimdi giderken annemlerden alacağız ve bir e, peynir alışverişi yapacağız bizim kahvaltıcıdan.
Baba. Dada. Dada.
Sucuğumuz yoktu. Belki sucuk alırız.
Baba.
Zeytinimiz azdı. Belki zeytin alabiliriz. Anneciğim lütfen e, bir ihtiyaç molası verdik. Yiğit'in altını <laughs> değiştirdim arabada bir de. E, bayağı kokuyordu. Ben kaka yaptığını düşündüm açıkçası ama e, kaka yapmamış. E, biz de normal bezini değiştirdik. Pişik falan olmasın diye. Havalar çünkü çok sıcak. Yiğit'in bezini normalde günlük beş kere falan değiştiriyordum ama yaz e, günlerinde, yazın yani daha sık değiştiriyorum. yedi sekiz filan. Bu bezler de bu kadar pahalılaşmışken bilmiyorum. Anneciğim badisini, tişörtünü, e, şortunu falan çıkardım. Sadece işte böyle ince çıt çıtlı body'yle şey yapıyoruz ve gidince güzel bir alışveriş yapmam lazım Yiğit'e. Çünkü e, tatil şeyinde fark ettim ki çok fazla kıyafeti yok çocuğumun yani. Normalde de yok ama gerçi bilmiyorum, belki de yapmam ya. Bu yazı böyle geçiririz. E, daha sonra kışa doğru şöyle büyük bir alışveriş yaparız. Çünkü Yiğit'in e, çok arada bir beden yani on iki on sekiz olmuyor. E, on sekiz yirmi dört böyle tam şey yapıyor ama sanki yani o da olmaz gibime geliyor. Yani on iki on sekiz olmuyor, on sekiz yirmi dört büyük geliyor. Pardon yani böyle çok arada kaldım. O yüzden nasıl giydireceğimi de bilmiyorum yani şimdi. O yüzden bekleriz yani bu yaz herhalde sadece body alırım. Evde giydirme şu düzlerden. Şimdi bir bakalım, annemi arayacağım birazdan. Uf. Serkan arabayı şey yapmadığı zaman yamuk tutuyorum sizi de. Serkan arabayı çalıştırıp şeyde bıraktı ve camları şey yaparsınız belki inersiniz diye. Uf, şey yapmadı. Yiğit de durup durup cam açıyor sürekli. Şuradan kilitleyeceğim birazdan. Şimdi bir kahve istedim bir de Serkan'dan. Şimdi kahveyi alsın. Güzelce kahve içeceğim. Of. Ay arkadaşlar Yiğit hiçbir şekilde durmuyor ya. Otokoltuğuna koydum az önce. İnanır mısınız? Saatlerce ağladı. Yani o kadar çok ağladı ki. Babası da geldi. Açılıyor kapı. Eve geldik, hızlıca valizi boşaltıp hepsini yıkayacağız. Yani her şey yıkanacak zaten. Ee, şunu iki dakika durdurayım. Yiğit'i oyalamak için şarkı açmıştık da. Şimdi e, orada tatildeyken Migros'tan sipariş verdik. Onları hemen size göstereceğim. Ha, şu Yiğit'e bir tane biz bundan şeyde de aldık. Ee, orada da aldık. Şu hamın bunu Serkan almıştı ve çok beğenmişti. Kinoalı ballı kurabiyesi. Bundan bir tane daha aldık. Dışarıya çıkarken falan. Evet, atıyoruz çantaya. İyi oluyor bunlar. Çünkü bir tane Unilever'in yumuşatıcısını aldık Yiğit'e. Şu Rinso'larda indirim vardı. Ee, bir tane siyahlar için. Bunu zaten kullanıyordum. Çok güzeldi. Bir de renkliler için olanını alıp e, denemek istedim.
Evet, bir de renkler için olanını aldık ve denedik. Güzeldi çünkü. Ee, gelişte kahvaltıcıya uğradık. Şu Antep peynirinden aldım. Bu hem kızartılıyor ve bu ıspanakla, ıspanakla yumurtayla güzel oluyor ama yumurtayı yemeyeceğim. Ispanakla falan pişiririm bunu. Şöyle küçük bir tane sucuk aldık. Bir tane e, yeşil zeytin. Şu kaşarı bilmiyorum siz kullanmış mıydınız ama biz geçen şeyde almıştık ve çok güzeldi. Bu bir tane kaşar aldık. Bir tane de şöyle e, beyaz peynir aldık. E, ezini. Bunları biz gelirken aldık biraz öncelerden. E, dolmalık biber yedi sekiz tane falan da adetle almıştım onu çünkü e, şöyle üç tane kabak aldık kızartırız diye. E, üç tane kadar da patlıcan almışım. İkisini karnıyarık yaparız, birini kızartırız diye. Kızartma yapayım mı, karışık kızartma yemek? Aşkım.
Karpuz, marpuz, peynir, meynir. Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Bir tane kapsül kahve aldım. Çünkü kapsülüm hiç kalmamıştı. Bu şeyin zaten ee, Jacobs'undu. E, bu diğer markası yani. Bunun sekiz numarasını aldım. Daha sonra Yiğit'e şöyle iki tane Lego aldım. Aslında Legoları alabilmek için bunların geri kalanını sipariş verdik. Şimdi hızlıca biz yemeği hazırlayalım. Karışık kızartma yaparız. Ve şey yaparız ya, karpuz falan yeriz öyle güzelce. Şimdi şunları da ben kaldırayım. Akşam da valizi boşaltacağız. O kadar yoruldu ki uyudu burada. Şuraya hemen kamerayı taktım. Şimdi ben gideceğim, birazcık içeride dinleneceğim. İnşallah rahatça uyur sabaha kadar. Evde hiç çamaşır bırakmadım arkadaşlar. Hepsini yıkadım. Yiğit'in odasına astım böyle. Bunlar bir güzelce kurusunlar. Daha sonra havalandırma yapacağım. Ee, duşa girdim çıktım. Üstüm çok müsait değil. Ee, bu haftalık benden bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.